Temmuz'da iki nokta sıfır altı, Ağustos'ta iki nokta sıfır dört, iki aylık enflasyona göre yüzde dört nokta on dört emekli aylıkları kesin arttı. iki aylık enflasyona göre. Yani on altı bin sekiz yüz seksen bir lira şu anki enflasyona göre iki nokta sıfır dört oranındaki artışla beraber, pardon dört nokta on dörtlük artışla beraber on altı bin sekiz yüz seksen bir lira dört nokta on dörtlük artışla beraber iki ayda e, en düşük emekli aylığı on yedi bin beş yüz yetmiş dokuz liraya çıktı. on yedi bin lira bir kişinin aylığı varsa on yedi bin liralık aylık yüzde dört nokta on dörtlük artışla beraber Şebnem Hanım on yedi bin yedi yüz üç liraya çıktı. Yani bu iki aylık enflasyon on yedi bin liralık emekli aylığını on yedi bin yedi yüz üç liraya çıkardı. iki aylık enflasyon on yedi bin lirada yedi yüz üç lira emekli aylıklarını artışını sağlayacak. Ama sadece iki ay tabii değerlendirilmeyecek. E, altı ay değerlendirilecek. Onunla ilgili de bilgi vereceğim. on sekiz bin lira olan emekli aylığı iki aylık enflasyona göre on sekiz bin yedi yüz kırk beş lira oldu. on dokuz bin lira olan emekli aylığı, tabii bunlar cebine girmeyecek. Sadece iki aylık süredeki enflasyon farkının bugüne göre yansıması ne olacak? Sonraki aylar üzerine eklenecek. Ocak ayında para girecek. on dokuz bin lira, on dokuz bin yedi yüz seksen altı lira. yirmi bin lira olan emekli aylığı iki aylık enflasyona göre yirmi bin sekiz yüz yirmi sekiz liraya, yirmi beş bin lira olan emekli aylığı Şebnem Hanım yirmi altı bin otuz beş liraya, otuz bin lira olan emekli aylığı iki aylık enflasyona göre otuz bir bin iki yüz kırk iki liraya, kırk bin lira olan emekli aylığı iki aylık enflasyona göre kırk bir bin altı yüz elli altı liraya, elli bin lira olan emekli aylığı iki aylık enflasyonun değeriyle elli iki bin yetmiş liraya kesin yükselecek. Bunlar kesin olacak artık. Ama tabii dediğimiz gibi e, sonraki enflasyonlarla beraber yüzde otuza yakın bir enflasyon çıkar. Yani yüzde on on iki arasında bir artış olur. yüzde otuzluk bir enflasyon çıkarsa şayet ne olacak? Peki ben Özgür Bey, siz diyorsunuz ki şunu diyebilirler. on altı bin sekiz yüz seksen bir lira şu anda on yedi bin beş yüz yetmiş dokuz oldu. Benim cebime bu kadar mı para girecek Ocak'ta? Hayır. Bundan sonraki enflasyona göre büyük ihtimalle yüzde otuz enflasyon çıkacak. Şöyle olacak. on altı bin sekiz yüz seksen bir lira bir Ocak iki bin yirmi yedi yirmi altıdan itibaren on sekiz bin dokuz yüz altı lira olur.
on yedi bin lira olan emekli aylığı on dokuz bin kırk lira olur. on sekiz bin lira olan emekli aylığı yirmi bin yüz altmış lira olur. on dokuz bin lira olan emekli aylığı yirmi bir bin iki yüz seksen lira olur. yirmi bin lira olan emekli aylığı yirmi iki bin dört yüz lira olur. yirmi beş bin lira olan emekli aylığı yirmi sekiz bin lira olur. otuz bin lira olan emekli aylığı otuz üç bin altı yüz lira olur. kırk bin lira olan emekli aylığı kırk dört bin sekiz yüz lira olur. elli bin lira olan emekli aylığı da elli altı bin lira olur. Hmm, bu en iyi ihtimallerle. Çünkü yıl sonunda yüzde yirmi sekiz, yüzde otuz benim beklentim. Burada da yüzde on ile yüzde on iki, yüzde otuz olacağını varsayarak, e, olacak rakamları şimdiden söylüyorum. Şimdi real olarak ve ortalama ne kadar olur mesela? O ortalama şu anda Türkiye'de on yedi bin yüz lira biliyorsunuz emekli aylıkları. Ortalama emekli aylıkları da on dokuz bin yüz lira civarında, on dokuz bin yüz elli liraya çıkar ortalama emekli aylığı. Bakın ortalama emekli aylığı Ocak iki bin yirmi altıda on dokuz bin yüz elli liraya çıkar ama bugün İstanbul'da ortalama bir kira otuz dört bin lira. Evet, bu otuz dört bin lira olan kira da büyük ihtimalle kırk bin liralara falan çıkar. kırk bin lira kira olacak. Ortalama emekli aylığı yirmi bin dahi olmayacak. Yani artık kirasını gerçekten de emeklinin evi yoksa İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de şu yaşaması çok zor. İstanbul'da en ucuz kiraların olduğu semtlerde ortalama kiralar on beş yirmi bin lira. on beş bin lirayı bulmak da neredeyse imkansız da yirmi bin lira civarında İstanbul'un, e, en uygun kirasının olduğu semtlerde. Yani o, o diye biliyoruz yani. Bugün kiralara artış oranı da belli oldu. yüzde otuz dokuz nokta altmış iki. Bakın kira mesela asgari ücretle çalışıyor. Asgari ücretle çalışan kişinin Temmuz ayında aylığı iyileşmedi. yirmi iki bin yüz dört lira devam ediyor. Adam yirmi iki bin yüz dört lirayla kirada oturuyorsa, kirası da yirmi iki bin yüz dört liraysa kirası yüzde otuz dokuz nokta altmış iki ile bu aydan itibaren otuz bin sekiz yüz altmış bir lira olacak. Ama maaş aynı. Aynı. Evet. E sadece kira mı artıyor? Sadece kira artmıyor ki. Bunun yanında diğer zorunlu ihtiyaçları karşılamak için harcadığı rakamlarda da artışlar olacak. Bu nedenle oransal artışların hiçbir önemi yok diye yıllardır söylediğim cümle o kadar doğru ki bakın. Ya işte TÜİK aslında yüzde üç açıklasaydı, yüz, mesela ENAG yüzde üç nokta yirmi üç açıkladı. TÜİK de bu oranı açıklasaydı. Ya beşi değişmez. Yani yüzde on, yüzde on iki değil, yüzde on beş verseler, yüzde on beş değil, yüzde yirmi verseler, yüzde yirmi değil, yüzde yirmi beş verseler yine Alım gücü yükselmez. Doğru. Alım gücünü yükseltmek için seyyanen ayrıca bir ilave emekli aylıklarına yapılmadan, artık bunu söyleye söyleye dilimizde tüy bitti. Artık bunu söylemekten usanmayacağız, bıkmayacağız, anlatmaya devam edeceğiz. Seyyanen bir dokunuş olmadan oransal artışın bir önemi yok. Çıkıp deseler ki işte emeklilere yüzde on iki enflasyon farkı çıkıyor ama biz bunu yüzde yirmiye tamamlayacağız. Yani ne anlamı var? Niye yok? Hiçbir anlamı yok. Hiç yani. Dediğiniz gibi seyyanen zammı çok daha fazla gündeme getireceğiz. Çok daha fazla manşetlerimize taşıyacağız. Çok daha fazla konuşacağız. Seyyanen zam, seyyanen zam diye diye tıpkı E Y T'de olduğu gibi hükümete bunu e, bir şekilde anlatacağız seyyanen zammın olması gerektiğini. Ama bu arada Özgür Bey, e, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in bir paylaşımı var. Bugün enflasyon açıklandıktan sonra o paylaşımı da ben e, ekrana getireyim. Ne söyledi Mehmet Şimşek? Onun orada söylediği aslına bakarsanız en önemli cümle bana kalırsa e, kararlılıkla devam cümlesi. E, şöyle sö- söylüyor e, Mehmet Şimşek. Dezenflasyon süreci kesintisiz devam ediyor. Ağustos'ta yıllık enflasyon geçen yılın Mayıs ayına göre kırk iki buçuk puan gerileyerek otuz üçün altına indi. Zirai don ve kuraklığın da etkisiyle uzun dönem ortalamasının oldukça üzerinde fiyat artışı gerçekleşen gıda grubunun aylık enflasyonu etkisi sıfır virgül yedi puan oldu. Yıllık temel ve mal hizmet enflasyonundaki düşüş Ağustos'ta da devam etti. Temel mal enflasyonu yüzde on dokuz virgül sekiz gerçekleşirken hizmet enflasyonu iki bin yirmi iki yılı Nisan ayından sonraki en düşük seviyesi olan kırk beş virgül sekize geriledi. Sürdürülebilir büyüme ve toplumsal refah artışı için ön koşul olan fiyat istikrarını kalıcı şekilde sağlamak için mali disiplini ve yapısal adımlarımızı aynı kararlılıkla sürdüreceğiz diyor Mehmet Şimşek. Bu kararlılıkta tabii ki e, yine emekliye de vermeyeceğiz, asgari ücrete de vermeyeceğiz. Çünkü kararlılıkla sürdürdükleri e, tek konu bu açıkçası. E, ne diyorsunuz bu açıklamaya Özgür Bey? Şimdi yıl başında asgari ücrete ne kadar artış yapıldı? yüzde otuz. Asgari ücret ne kadar oldu? yirmi iki bin yüz dört. Asgari ücretin TÜİK'in açıkladığı verilere göre yüzde yirmi bir buçuk sekiz aylık enflasyona göre asgari ücretin değeri, satın alım değeri on yedi bin üç yüz elli bir liraya düşmüş. on altı bin sekiz yüz seksen bir lira olan en düşük emekli aylarının şu anki değeri de on üç bin iki yüz elli bir liraya düşmüş durumda. Şimdi artışlar o kadar e, az oranlı emekli aylıkları artıyor ki, ama işte bak kiralar, okul masrafları, servis masrafları, diğer masraflar aynı oranda değil. Yani şu anda Sayın Mehmet Şimşek'in anlattığıyla bizim yaşadığımız biri siyah, biri beyaz. Mehmet Şimşek, Sayın Mehmet Şimşek beyazı anlatıyor, millet siyahı yaşıyor. Doğru.
Doğru. Her şey iyi gidiyor. Her şey iyi gidiyor. Her şey güzel gidiyor. Yani her şey iyi gidiyorsa, her şey güzel ise bir kişi almış olduğu maaşla, almış olduğu emekli aylığıyla kirasını dahi neden veremiyor ise? Madem her şey iyi, yani her şey iyi olması için sizin cebinize giren parayla bütçenize göre kiranızı ödemeniz, elektriğinizi, suyunuzu, telefonunuzu ödemeniz, gıda masraflarınızı karşılamanız, değil mi? Temizlik masraflarını karşılamanız. Bu zorunlu ihtiyaçları en azından bir emekli aylığıyla karşılamanız lazım. Bunlar karşılanıyor mu? Karşılanmıyor mu? Şu anda bakın, emeklilerin emekli olduktan sonra çalışma gücüne katılımı her geçen gün artıyor. İnsanların sistemden çıkması mümkün değil. En insanlar sistemde kalmaya devam ediyorlar şu anda. Çünkü on altı bin sekiz yüz seksen bir lira, ortalama emekli aylığı on yedi bin yüz lira. Bu ortalama emekli aylıklarıyla artık geçimin olmayacağını insanlar biliyor.